Kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Deniz, yanımda Deniz var. Deniz'le takım olup maç yapacağız. Başlıyoruz şimdi. Arkadaşlar, maç başlamadan önce kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar, bugün Eymen'le maç yapıyoruz. E-futbola karşı. Bakalım yenebileceğiz mi?
Arkadaşlar, şu anda lider benim. Şimdi takımımızı yapacağız. Deniz'de birbirimizin ortak takımı olacak. Arkadaşlar, şu anda iyi oyuncular vermiş.
Takımı güzel verdi.
İyi, çok iyi. Şimdi yapalım arkadaşlar.
Şuraya.
Arkadaşlar
Messi falan oynat. Ben istemiyorum.
birisi Van Dijk'e koyalım.
Ronaldo'yu oynat.
Ofansif orta sahaya De Bruyne'i koyalım. Sonra Ronaldo'yu koyalım. Oynuyor mu? Oynuyor.
Koy Ronaldo'yu. Messi çıkar.
Arkadaşlar, biz Deniz'le Messi'ci değiliz. Messi sevmiyoruz. Arda Güler'i koymak istiyorum da düşürüyor.
Çok düşürüyor. İstiyorsan Pedri yerine koy.
Pedri'nin yerine oynasın. Evet arkadaşlar, maç başlıyor. Bakalım nasıl oynayacağız.
Arkadaşlar, inşallah yeneriz.
Arkadaşlar, biz Deniz'le PUBG'de oynuyoruz kaç yıldır. En az bir 3, 4, 5 yıldır oynuyoruz PUBG.
Evet.
İkimiz de iyi oynuyoruz.
Arkadaşlar, Brawl Stars hesaplarımız çok iyi. Ben FIFA'da oynuyorum aslında. Eymen e-futbol yüklemek için FIFA'yı silmişti.
Evet arkadaşlar, ben FIFA yükledim. Bir aradan sonra çok sarmamaya başladı.
Arkadaşlar, takımın geri yüzlük istiyorsanız birlikte oynayabiliriz.
Evet arkadaşlar, maç başlıyor. Şimdi başlayacak.
Arkadaşlar, Eymen başlıyor.
Verdim pasımı Deniz'e. Deniz şöyle kontrol edemedik.
Eymen'e nefis pas ama tutamadı.
Şimdi arkadaşlar, maç başladı. Deniz De Bruyne kaptı topu. Kapamadı. Aldım topu.
Eymen aldı arkadaşlar. Arda.
Yukarı gör. Aferin.
Ronaldo. Eymen. Aşağıya görseydim keşke.
Ah be, gördüm oğlum, veriyordum tam.
Aldım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir yukarı.
Güzel pas. Eymen gel yukarı.
Yukarı yolladım.
Çağırdım. Eymen çevir.
Koş Deniz koş. Salma onu. Deniz şimdi içeri bayağı sert bir orta aç. Nereye açtın?
<laughs> Oraya gitti.
Ver. Ah be, yanlışlıkla şut çektim. Arkadaşlar Deniz orta açacak sandım ben içeriye doğru. Dışa açtı. Orta açacak diye kafayla vuracaktım. O yüzden şutta kaldı. Arkadaşlar faul dedi hakem. Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar siz bilginiz olsun. Ben Van Dijk'i bir kere yere yapıştırmıştım. Eymen gel.
çıkar boru, aferin. Hemen pas atma, bekle.
Eymen yukarı şey gel.
Aşağı yolladım.
Eymen. Eymen çevir.
Oğlum ya şutta kaldı. Değil mi? Şu hep şutta kalıyor.
Arkadaşlar biz aslında çok iyi oynuyoruz.
Offside herhalde. Ne oldu? Ne yaptık hocam? Evet şimdi izleyin bak ne yaptı. He, faul tamam. O kadar da yani çok büyük bir şey değil.
Arkadaşlar biz e-futbolu bazen 5'e 0 yeniyorduk. Bugün bir şey oldu. Eymen. Tamam tamam.
Biraz aşağıya Neymar'a.
Eymen.
Arkadaşlar bu ne? Hep takılıyor. Deniz de bakın takılıyor işte arkadaşlar.
Ya pas vermedi ki.
Şu anda çok açıkta kaldık.
Uzaklaştı.
Hayır, yes. Şu devreyi kafayla indirmesi lazım. Deniz.
Eymen.
Ver artık şu pasını ya. Hayır, yeme.
Eymen yukarı.
Deniz yukarı.
Orta.
Hadi indir kafayla, aferin.
Neyse çıkmadı. Tamam arkadaşlar, ilk yarı bitti.
Arkadaşlar biz penaltıları açmayı unuttuk.
Neyse bir şey olmaz arkadaşlar, penaltılar. İkinci tura başlayalım.
Please be reminded that drinking is only allowed in the areas shown on this map.
Devre arasına. İkinci yarıya başlayalım.
Thank you very much for your
İlk yarı bitti.
Arkadaşlar çok saçma değil mi?
cooperation.
Maça girince penaltıları biz açmamız gerekiyor.
Evet arkadaşlar, açmamamız lazım. Kendi direkt açık olması lazım.
Maç bu yani.
Ama yani her Süper Lig maçında da yani açılmadığı için. At Deniz.
Ya vur.
Hayır.
Ya abi kaç kişi önüme açıyor ya.
Deniz.
Eymen.
Yukarı. Yukarı gördüm. Ay, hayır aşağı gördüm. Çok yukarı. Vur.
Ya.
Hayır. Güzel ya. Arkadaşlar ilk yarıya müthiş başladık. Hemen şunu da şöyle hademe çekelim. Hemen böyle baskı yapmamız lazım ki alalım şu topu ya.
Arkadaşlar size de bir bilgi verelim. Bu arada biz de FIFA oynamak isterseniz isimlerimizi
Bu videonun yorumuna isimlerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar.
ben size FIFA'da çağırırım, istiyorsanız birlikte oynarız.
Evet arkadaşlar, herkes yoruma e-futbolda bir de kolektif gücünüzü yazın.
İsmini yazsın.
Herkesi bekliyorum yazmasınızı.
Arkadaşlar PUBG ismini de isminizi de yazın, size ekleyebiliriz.
The attendance for this match is 75,550.
Deniz.
Eymen.
Hayır dur.
Eymen. Ya hayır.
Hayır. Ya arkadaşlar. Vurdum. Deniz. Çok hızlı olmamız lazım.
Gel.
Yukarı gördüm. Hayır.
Ya nasıl geçmiyor ya?
Geçmesi lazım onların artık. Çok saçma bir şekilde hala maç 0-0.
Arkadaşlar ne faulü ya? Ama hakem bunları tutuyor.
He.
Substitutions taking place.
Şu futbolda hakem olmasa daha iyi. Arkadaşlar yukarıdan da Maçkolik'ten bildirim geliyor.
Eymen.
Koş vur. Koş.
Oğlum Van Dijk forvetten arıyor. Hadi.
Vur at at. Hayır.
Van Dijk forvetten arıyor ya.
Harbi ya. Adam çıkmış forvete girmiş. Koş Deniz koş, çok açık.
Arkadaşlar offside değil mi bu ya?
Açıkta yakalandık. Hayır ya.
Ne hile ya? Offside ya.
Arkadaşlar acil Deniz gol atmamız lazım. Demek taktik yapıyoruz.
After 79 minutes is number 11, Lionel Messi.
At bana. Koş sen ileri. Deniz at bana.
Eymen yukarı.
Ya hocam faul ayağına vuruyor ya.
Eymen.
Ya at artık. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz işte böyle.
Arkadaşlar offside vermiyor ya.
Evet. Bak.
Ya. Bunu da atamazsa arkadaşlar bot deyin yani. Ya Van Dijk ne yapıyor?
Orta saha oynuyor adam.
Ya adam forvet oynuyor.
4 added minutes has been indicated.
At Deniz at.
Eymen çevir içeri. Ya Van Dijk.
Deniz at.
Geç oğlum.
At Deniz at.
Ya nasıl geçmiyor ya?
At Deniz at çabuk. Vur.
Ya nasıl?
Arkadaşlar.
Aha. Adam Prime Neuer ya.
Arkadaşlar böyle olmamalı yani. Arkadaşlar bir tane daha maç atalım hemen. Güzeldi bu maç. Şöyle puanlara bakıyoruz. Güzel. Yani çok saçma bir maçtı arkadaşlar.
And a quick reminder today that parking in the area.
Nasıl bir kaleciyse adamdaki. Bakın hiç çıkmadan devam. Tamam penaltıları ayarlayalım.
Arkadaşlar Eymen takımında Neuer vardı kalesinde.
Prime ya. Hemen şuradan.
Neuer bize geçit vermiyor.
Bak. Ayarladık arkadaşlar. Deniz başla. Dur bir dakika, başlamadan önce süresini
Kanka 5 yap istiyorsan.
7 yapalım. Bir dakika daha uzun olsun. Başla Deniz.
Arkadaşlar bizle oynamak istiyorsanız isimlerinizi yazın. Eymen'in şeyine. Ben oradan bakıp şey yaparım.
Tamam mı arkadaşlar? İstiyorsanız Eymen'in kanalına yazın. Biz oradan sizin isimlerinizi yazarız PUBG, e-futbol, FIFA. Bizle oynayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Alisson'u verdi. Koyacağız. Neyse Alisson kalede bu.
Ha, kalede. Tamam direkt böyle başla iyi.
Van Dijk'ı koy. Van Dijk, Ronaldo.
Yok yok gerek yok.
Oğlum baksana sadece şeye.
Kalsın.
Çok kötü.
Ha görmedim onu.
Ronaldo'yu da koy. Oraya niye?
Bu sefer oynamasın Ronaldo.
Yorulmuş mu?
Ha yorulmuş. O yorulmamıştır da yani olmaz öyle bir şey de. Gerek yok yani bu sefer. Hep sensin kapta sen koy. Tamam başla.
Arkadaşlar inşallah yeneriz.
Başlıyoruz. Arkadaşlar bu son maçımız.
Sonra kapatacağız.
Evet arkadaşlar.
Belki bugün de
Bir PUBG videosu gelebilir ya da Brawl Stars gelebilir.
bugün.
Yani bugün bir Brawl Stars gelir.
Ama PUBG yarın gelir arkadaşlar.
Belki Brawl Stars da gelemeyebilir arkadaşlar. Ben bu videoyu atacağız.
Arkadaşlar çünkü biz aynı evde oturmadığımız için
Zor oluyor yani.
buluşmamız. Çevir.
Dur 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 dur. İçe geçip atacaktım. Arkadaşlar bir önceki maç söylediğim gibi herkes yoruma kolektif gücünü yazmayı unutmasın.
Arkadaşlar şimdi benim takımıma karşı oynuyoruz.
Kanala abone olanlarla vs atıyoruz ve konuşurken golü attık arkadaşlar.
Vur. Gol.
Güzeldi. Mbappe attı. Güzel gol. Pas da iyi. Bakın. Şuradan şöyle yukarı attım. Aşağı Deniz. Mükemmel bir pas. Ayak dışı güzel.
Arkadaşlar şimdi de benim takımıma karşı oynuyoruz. Öbür maç Eymen'in de.
After 7 minutes is number 10,
YZ takımında nasıl oynuyor acaba?
Mbappe.
Yukarı. Kaldır.
Mbappe.
Eymen.
Kylian Mbappe.
Deniz içe.
Ya ne offside ya?
Güzel. Offside.
Adama vermiyor öbür maçta.
Offside. Offside.
Arkadaşlar Eymen tek de video atabilir size.
Deniz'le buluştuğumuzda evet yani atabildiğimiz kadar video atmaya çalışacağız.
Hep çok buluşamıyoruz yani. Beraber.
Derken
Eymen çevir yana gel.
ha
Ne o? Ne?
Ne oldu?
Penaltı mı? Ya.
Neyse. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar hep offside yakalanıyoruz. Adamlar hiç offside vermiyor. Hemen gel bana.
Yes. Bekle bekle biraz. Yukarı. Of.
Vur.
Müthiş bir gol. Açı kapalıydı biraz yani. Daralmıştı. Açı güzel bir golle. Mbappe.
Kylian Mbappe.
Bu maç bakın arkadaşlar iyi oluyor. Böyle ara ara böyle değişiyor nasıl oynadığımız. Mesela öbür maçlarda 5-0 oluyor. Bak daha ilk yarı 2 gol iyi valla.
Arkadaşlar Eymen tek video çekebilir size. Çok buluşamıyoruz yani. Havalar kötü oluyor, hiç buluşamıyoruz evlerde.
Evet yani arkadaşlar o yüzden yoruma yazmayın. Deniz abi Deniz nerede diye.
Bazen anneannemle buluşuyoruz, orada çekiyoruz.
Evet yani çekebildiğimiz kadar çekeceğiz.
Ama bir gün çekmezsek anlayın ki anneannemdeyiz. Kızıyor da biraz.
Arkadaşlar gol yiyeceğiz. Şöyle ileri ben Deniz. Verdim, indir. Oy.
Eymen pas gel. Çok dar kapalı.
Bak penaltı.
Penaltı ya. Arkadaşlar biz yapsak penaltı bu arada.
Ya abim sen nesin? Mbappe nasıl yetişebiliyor? Bak almıyor bak. Deniz ver yine. Oy!
Gol! Gol!
Müthiş bir gol arkadaşlar. Çok iyi bir gol geldi Deniz'den. Çak Deniz. Çok iyi bir gol arkadaşlar. Bakın.
The goal scorer after 34 minutes is number 11,
Arkadaşlar
Arkadaşlar çok Bir golle
Neymar.
Bir gol.
Deniz takımımızı 3-0 öne geçirtti.
Mükemmel. Eymen gel. Gel.
Dur dur, ben gideyim, offside'dasın.
Ya.
Çok saçma ya bunda. Gerçek futbolda yani. Oyunda da yani yavaş olması lazım bazılarının. Baksana adam mesela az önce Mbappe'nin önüne geçti yani. Mbappe'den nasıl hızlı koşabiliyorsun?
Eymen.
Deniz bak, kaldır havadan yukarı.
Çevir.
Dur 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 dur. Deniz vur. Gol be.
Gol.
Çok bir laf be. Arkadaşlar mükemmel bir asist ve mükemmel bir golle.
4-0.
Ribery ile müthiş bir gol attı Deniz. 4-0 oldu.
Arkadaşlar şut çekti mi biraz bekliyor.
Evet arkadaşlar.
Yani gol atmak zor oluyor. O yüzden atamıyoruz bazılarını.
Şuta basıyorsun bazen bekliyor. Arkadaşlar ilk yarı müthiş bir performans geldi bizden.
4-0.
Bakın iyi oynuyoruz bu sefer.
Öbür maç modumuzdan iyidik de.
Bu maç yani güzeliz.
There will be 3 minutes added time.
İlk yarının bitmesine 3 dakika uzatma verildi. 3 dakika bir gol gelirse Deniz yukarı. Ah be. Gelmedi ama bir şey olmaz. Bitti maç. Güzel arkadaşlar. 4-0 öndeyiz. Puanlar da güzel. Bir dakika, kaç puan verdi geçmiş?
Ben 600'üm, sen 599.
<laughs>
<laughs> Bir puan.
That's the first half. Let's hope for more of the same.
İlk yarı 4-4.
Güzel geçti be. 4.
Ay pardon arkadaşlar, 4-0.
Arkadaşlar biz Eymen'le nadir buluşuyoruz.
Evet aslında aynı mahallede oturuyoruz ama.
Nadir. Çok nadir oluyor.
Bakın arkadaşlar, Kartepe'de kar yağdı.
Arkadaşlar bir oynayamadık ya.
Kar mı yağıyor, yağmur mu yağıyor belli değil. Bakın arkadaşlar, kar yağıyor, sokak var ya, göl oldu, göl. Göl, su mu yağıyor, kar mı yağıyor belli değil. Göl oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar kar yağıyor. Bahçe biraz beyazlanıyor. Seviniyoruz. Sonra eriyor. Şansımız bu kadar. Eymen pas.
Arkadaşlar açıklamaya da Instagram hesabımı yazacağım.
Arkadaşlar bakın bu offside vermiyor. Eymen.
Mbappe'ye attım.
Çok iyi pas. Çok iyi pas çak.
Çak arkadaşlar, gördüğünüz gibi 5 gol oldu. Gol sevincini de yaparak. Sarı gelir Mbappe'yle. Müthiş bir pasla.
Arkadaşlar müthiş bir pas orada. Boşluğu gördüm. Neymar bomboş.
The attendance for this match was 71,898.
Yine uzaklaştır, aferin. Neymar'a geldi mi? Tam gelemedi. Neyse, sıkıntı yok. 5-0. Uzaklaştır, aferin.
Eymen bu.
Çok uzağına gitti oğlum Mbappe'nin.
Ama boyu kısa boyu. Eymen gel.
Bir. Pas at.
Vur. Eymen. Ya inşallah ben kullanıyorum.
Aga.
Kimdir?
Vallahi bilmiyorum. Sen de olabilirsin, ben de. Benim. Neyse. Güzel gitti. Ah be. Kaleci uçmasa Haaland kafaya vurabilirdi. O biraz kastı arkadaşlar. Neyse. Geçti şimdi. Deniz uzaklaştır o topu. Şöyle Mbappe. Ah be, gitti mi de. Hız aldım mı onu? Aferin.
Eymen. Gel. Aa!
Çok iyi vurdu.
Substitution on the field, number 20, Phil Foden. Number 9, Erling Haaland.
Arkadaşlar buradan FIFA oynayanlar beğenebilir mi?
Number 10, Mbappe. Coming on the field, number 25, number 7, Cristiano Ronaldo.
Arkadaşlar videoya ne kadar beğeni gelirse o kadar e-futbolu seviyorsunuz anlamına gelir. Arkadaşlar e-futbolda Türkçe spiker gelmiş.
Number 27,
Nasıl açıldığını yoruma yazarsanız seviniriz.
substitutions taking place.
Arkadaşlar ben biliyorum nasıl açıldığını da kullanılmıyor. Ben girdim kullanılmıyor arkadaşlar. Denemeyin boşuna.
Nasıl bir şey anne? Siz biliyorsanız yoruma yazmayı unutmayın. Uzaklaştır. Deniz yukarı.
Hemen yerden.
Ne tarafa?
At gitsin.
Deniz bak, pas ver. Vurma vurma. Vurma. Ha, gol, yes.
Gol.
Gol olmaz annem. 6-0 oldu arkadaşlar. Arkadaşlar benim bir taktiğim var.
Arkadaşlar bizim bir taktiğimiz var. Çok iyi futbolda.
Minutes is
Yunus, topu alırsak kaleye doğru at.
Tamam.
Bırak. At kaleye. Kaleye, bizim kaleye.
Arkadaşlar Eymen'in taktiği değişikmiş. Ben öbür taktiği sandım.
Substitution in progress.
Maç bitti arkadaşlar, zaten yendik. Eymen oynayak ya, taktiği başlar.
Evet arkadaşlar. Taktik dediğim kendi kaleme atacaktım da futbol şöyle bir açıklama yaptı.
Bitti çünkü maç. Evet arkadaşlar.
Kendi kalemize 3 kere bilerek gol atarsak ya da bilmeyerek atarsak hesabımız banlanıyormuş.
4 added minutes has been indicated.
Hayır arkadaşlar, önce kendi kalenize gol atarsanız bu maç sayılmaz yazıyor ekranda. Sonra bir bayağı hep atarsanız kendi kalenize golleri hesabınız banlanıyor. Hiç kullanamıyorsunuz bir de.
Süreli de banlanıyor bazen.
Ona göre yani. Kendi kalenize gol atmayın.
Evet arkadaşlar, maçımız bitti.
20 kart.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Tamam. Arkadaşlar size bir duyuru yapayım buradan.
Ne videosu gelmesini istiyorsanız.
Brawl Stars, PUBG, FIFA öyle oyunlar oynuyorsanız isimlerinizi yazın, biz sizi ekleriz.
And another fantastic win for the boys today.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Thank you very much for your support.
Bay bay.
Görüşürüz.